Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Bugün günlerden on dört Şubat iki bin yirmi üç. Malum başımızdan büyük bir felaket geçti. Öncelikle herkesin başı sağ olsun ve geçmiş olsun. Hani geride kalanlar varsa inşallah vardır, geçmiş olsun. Vefat edenleri varsa yakın çevresi, akrabası, herkesin başı sağ olsun. Ben de yıllardır e, bir Hatay firmasında çalışıyorum. Yaklaşık altı senedir. Bizim de büyük kayıplarımız oldu, arkadaşlarımız vesaire. E, hepinize başsağlığı diliyorum. Öncelikle biraz sonra videoda göreceksiniz. Bunlar tabi ayrı videolar ama Sercan arkadaşımız vardı. Onun da kayıpları oldu. Onun da ufak tefek hasarlar oldu evlerinde vesaire. Ee, hepimizin başı sağ olsun. Gayet üzgünüz. Hani keşke elimizden daha fazla bir şey gelse de bir şeyler yap- yapabilsek. Tüm Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diliyorum.
Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Yanımda ise Sercan Bozoğlan. Aşağıya bir Instagram adresini falan koyarız zaten. Sercan sağ olsun bugün bizim kameramanlığımızı yaptı. Yunus bizi yalnız bıraktı. Çünkü çalışıyor. Onun da haklı sebepleri var. Sercan merhaba de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar, ben Sercan Bozoğlan. Bugün Mahmut Bey'e destek olmaya geldik.
Sa- sağ olsun destek oldu bize. Hani üç part boyunca e, video videoları falan çektik. İşte C-Elysee'yi anlattık. Peugeot üç yüz biri anlattık. İlk videoda Peugeot üç yüz bir anlattık. İkinci videoda Citroen C-Elysee'yi anlattık. Bu arada ben üç yüz birin, hani ben üç yüz bir seviyorum. Sercan ise Citroen C-Elysee seviyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani ondan dolayı Sercan aldım biraz da yanıma. Sağ olsun hem destek oldu hem de biraz sohbet edelim, muhabbet edelim. Çünkü e, daha önce söylediğim gibi part üçte sohbet muhabbet tadında olacak. Artılarını, eksilerine bunları konuşacağız sizlerle. E, evet Sercan, sence e, Peugeot üç yüz birin C-Elysee'ye göre artısı ne, eksisi ne?
Şimdi bana göre Peugeot üç yüz birin tek artısı e, iki bin on beşten beri üretilen bir araç ama iki bin on beşten beri geri vites sensörü, park sensörü bulunuyor araçlarda. C-Elysee'lerde bunlar bulunmuyor. Ama geriye kalan bütün her şeyde C-Elysee bana göre çok daha fazla önde bir araç.
Sana göre daha önde olan bir araba.
Aynen. Yani daha yakışıklı, daha estetik duran bir araç bana göre.
Peki
Ya belki modelden dolayı da olabilir ama benim çok hoşuma gidiyor. İç tasarımı olsun, gösterge tasarımı, e, j- özellikle jant kapakları çelik jant görünümlü olduğu için.
ya o konuda haklısın. Jant kapakları gerçekten mükemmel duruyor bu araçta.
Aynen. Yani benim çok hoşuma gidiyor ki altı ileri olması büyük bir avantaj. Hem motoru daha güçlü hem daha ekonomik olduğu için.
Start stoplu.
Aynen, start stop'u da var, eco modu var. Yani bence bayağı önde Citroen C-Elysee.
O zaman tezini şöyle çürüteyim ben Sercan. Şimdi arkadaşlar Sercan haklı.
Yeni nesillerde C-Elysee'de e, biraz daha donanımlı gelmeye başladı artık. Peugeot üç yüz bir zaten artık üretilmiyor. Abi Peugeot üç yüz biri benim sevmemdeki sebep neydi? Peugeot yıllardır ülkemize ge- geldi ama hatchback olarak geldi. O iki yüz altılar ve vesaireler, iki yüz altı Plus'lar, iki yüz yedi, iki yüz yedi Plus vesaire vesaire.
altı.
Ha, aynen üç yüz altılar, üç yüz yediler, üç yüz sekizler falanlar filanlar. Ama Citroen C, C-Elysee ve Peugeot üç yüz bir ikilisine baktığımızda Türkiye'de yıllar sonra Peugeot'un sedan arabasını sevdiren bir model olarak çıktı. Peugeot zaten o iki binli yılların başında karanlık dönemler diyebileceğimiz dönemler, işte elektronik arızalar, Peugeot üç yüz yedilerde vesaire vesaire olan arızalar, elektronikler, işte ne bileyim yedek parçanın bulunmaması falan filan, Fransa'dan gelmesi, uzun dönem, pahalı maliyet, işçilik derken Peugeot, Peugeot'u insanlar artık bir dışladı, sevmemeye başladı. Neden? Çünkü Fransız arabası. Aynı şekilde Citroen de öyle. Keza ne zamana kadar? Bu üç bin sekizler çıkana kadar. Hani o M P V tasarımda olanlar değil de S U V tasarımında olan üç bin sekizler. E bir ara zaten hani belediye dağıtmış gibi herkesin altında vardı ama ha on yediden sonra ama araba zaten böyle şey gibiydi.
on yediden sonra. Aynen.
Hani uzay çağından gelmiş bir araba gibiydi. Hani sanki böyle asteroidle yeryüzüne <laughs> düşmüş bir arabaydı.
Evet. Bayağı tutuldular.
Muhteşem bir tasarımı vardı arabanın. Lafı çok uzatmayayım. Hani videoyu da fazla uzatmayalım. Sercan da üşüdü sa-, sağ olsun biz de çekim yaparken. Peugeot üç yüz bir benim için daha üstün. Ne, neden diyecek olursanız arkadaşlar, iki bin on yedi senesine baktığınız zaman arkadaşlar Peugeot üç yüz bir ile Citroen C-Elysee'yi kıyaslayın. Citroen C-Elysee'nin aynaları manueldir. Elektro-, elektrikli olanlar çok nadirdir. En boş paketlerden bahsediyorum. Citroen C-Elysee'nin en boş paketlerinde koltuk ayarı yoktu. Aynı sembollerdeki gibi sabitti. Hani yükseklik alçaklık ayarı yoktu. Aynı şekilde Citroen C-Elysee'lerde park sensörü yoktu arkadaşlar. Sadece Bluetooth vardı. Ama Peugeot üç yüz bir bunların hepsine hakimdi. Bu boş, en boş paketinden bahsediyorum. Şu anki yanımızdaki de zaten en boş paketi. Ne vardı abi bu arabada? Gündüz ledi vardı. Arka park sensörü vardı.
Bu arada o modellerde C-Elysee'lerde şey sis farı da yok.
Aynen aynen. Sis farı da yok.
Aynen.
Çok haklısın Sercan. Aynen, önceki nesillerde sis farı da yok arkadaşlar. E, ama Peugeot üç yüz birde ne, ne vardı? Sis farı vardı. Arka park sensörü vardı. Gündüz ledi C-Elysee'lerde var mıydı?
Var, L E D var.
Vardı değil mi? Aynen. O zaman baştan <laughs> alalım. Ee, şey yoktu. Ne yoktu? Önceki nesiller Citroen C-Elysee'lerde sis farı yoktu. Peugeot üç yüz birde vardı. Önceki nesillerde Citroen C-Elysee'lerde koltuk alçaklık derinlik ayarı yoktu. Peugeot üç yüz birde vardı. Bu araçların ikisinde de zaten herhangi bir direksiyon derinlik ayarı yok. Sadece alçaklık yükseklik ayarı var. Park sensörü, e, park sensörü C-, C-Elysee'lerde yoktu. üç yüz birlerde yine var. Ha, e, son üretilen üç yüz birlerde de hala vardı diye hatırlıyorum. Onun dışında ne vardı? Elektrikli aynalar. Peugeot üç yüz birlerde elektrikli ayna varken Citroen C-Elysee'lerde daha şey vardı, böyle, e, manuel ayna vardı.
Peugeot üç yüz birlerin dört cam otomatiği vardı arkadaşlar. Citroen C-Elysee'lerin e-, eski nesillerinde arka camlar manueldi bu arada, bilginiz olsun. O yüzden ben hani Peugeot üç yüz biri biraz daha seviyorum. Ama yol tutuşu konusuna gelecek olursak Sercan'ın dediği gibi göreceli bir kavramdır veya kişiden kişiye yol standartlarına göre değişir. Forumlarda da en çok tartışılan konu Peugeot üç yüz bir mi, C, Peugeot üç yüz bir mi, C-Elysee mi daha iyi yol tutuyor? C-Elysee daha iyi yol tutuyor. Bu su, su götürmez bir gerçek. Ama ne zamanki iş konfora döndü, ne zamanki aksesuara döndü, Peugeot üç yüz bir derim abi. Hani şoförsen zaten o arabaya bir şekilde yol tutturursun.
Evet.
<laughs> Yanlış mıyım?
E S P'yi kapatmadığın sürece.
Tabii E S P'yi kesinlikle kapatmayın arkadaşlar.
<laughs>
Özellikle karlı, karlı buzlu havalarda.
Kesinlikle.
Kesinlikle kapatmayın. Ama bugün, e, neticeye baktığımız zaman Peugeot üç yüz bir artık ülkemize gelmiyor, üretilmiyor. Neden? Çünkü, e, P S A oldu, ondan sonra Ste-, Stellantis oldu. Hatta şey diyorlar Sercan ya, E-, Egea'lar da artık şey, makyajlanacakmış. Hani s-, üç yüz bir yerine C-Elysee'ye kardeş gelecekmiş Egea'larda.
Fiyat.
Aynen fiyat.
Allah Allah.
Hani bir fiyatla P S A grubu birleşti ya, St-, Stellantis oldular.
He. üç yüz birlerin yerine yani Egea'lar alacak artık.
Aynen üç yüz birlerin yerine Egea'lar alacak.
Yani zaten aynı segmentte araçlar.
Ya aynen aynen hani bunlar
Egea'nın konforu ayrı tabii.
E-, Egea'nın ko-,
Güzel bir e, şey yapmışlar bence yani.
güzel bir pazar ol-, olur bence.
Aynen olur. Egea sağlam bir araç. Türkiye'de de bayağı sevilen bir araç.
Bayağı sevilen bir araç. Hani ya bence o arabanın sevilmesindeki en büyük sebeplerden biri ilk çıktığındaki reklamdır.
Aynen.
Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum o reklamı.
İlk çıktığında şey vardı. E, Behzat Ç. o zaman yeni final mi yapmıştı? Bir şey yapmıştı. Behzat Amir oynuyordu reklamında.
Şey, Egea'yla drift mi yapıyordu?
Yok, Ege ile drift yapmıyordu. Hani Ege'nin içine sürüyordu, kullanıyordu falan filan. E, ondan dolayı Ege güzel tuttu. Hatta sa- satışlar da şey diyorlarmış böyle, amirimin arabasından istiyorum falan filan gibisinden e, satış patlaması olmuş diyor.
Ha. O şekilde patladı yani Ege. Valla bunu bilmiyordum.
Ya o
Sayende öğrendim.
ya estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Be- belki izleyenlerimiz de bu sayede öğrenmiştir.
Aynen.
E, e, onun dışında onun dışında e, geçmişi konuştuk. Şu anki araçlardan bahsedelim biraz da Sercan.
Evet, aynen.
E, arkadaşlar sö- sö- biraz önce de söylediğim gibi C-Elysee'de park sensörü yok.
Yok. iki bin yirmiye kadar vardı. iki bin yirmiden sonra bu çıkar- çıkardıkları son seride kol dayama falan koydular ama park sensörünü iptal etmişler. Neden bilmiyorum. Artık herhalde masraftan kaçmak için daha ucuza sat- satabilmek için aracı.
Ya tabii biraz e, üretim maliyetiydi falan filandı.
Aynen.
Şimdi yakışık, yakışıklılık konusunda ben üç yüz bir diyorum Sercan.
Ya şimdi tamam bak üç yüz bir e, farlardan dolayı abajurdan dolayı biraz daha yakışıklı duruyor da şu C-Elysee'lerdeki siyah kaşlı farlar benim çok hoşuma gidiyor. Bir de krom nikelaj koymuşlar ya. O yüzden bana C-Elysee'ler daha yakışıklı geliyor.
Aynen.
Arkadan da çok tatlı duruyorlar. Bir de bunlarda mesela arkada e, çift sis farı var. Bunlarda tek sis farı var.
Aynen.
O da bir ekstra bir avantaj C-Elysee için. O yüzden ben C-Elysee'ciyim. <laughs> Kusura bakmayın.
Ben, ben üç yüz bir diyorum çünkü hani bu aslan pençesi olan olayı var ya. Ya bana da o tatlı geliyor abi. Şimdi doğruya doğru, eğriye eğri. Hani yanlış konuşmaya gerek yok. Ama baktığın zaman bugünkü C-Elysee'de ne var? Bugünkü aracımıza artı olarak. Çünkü bugünkü aracımız eski bir araç. C-Elysee iki bin yirmi iki model bir araç. Doğru mu?
dört sene var arada yani.
Yani hani dört sene var. Ee, hayırdır ya, telefon bu kadar.
Yenge.
<laughs> Aylin'e de buradan selamlar.
<laughs>
Sercan yanımızda, korkma. Ortamlarda değiliz. Biz her zaman arabalarlayız. Hep beraberiz.
Beraberiz aynen.
Ee, bugünkü ara, araçlarımızda e, dediğim gibi hani üç yüz bir eski bir araba, C-Elysee'ye göre park sensörü var. Bence üç yüz bire buradan bir artı puan yazılır.
Ya tabii ki de şimdi model ve fiyat performans olarak bakacaksak bu araç hani daha avantajlı çünkü daha dolu bir araç C-Elysee'ye göre. Ama ben işte C-Elysee'leri bilmiyorum. <laughs> Ayrı bir sevgim var, vazgeçemiyorum C-Elysee'lerden.
Ya senin zaten bir Ford sevgin, bir C-Elysee sevgin kardeşim.
<laughs> Aynen. <laughs>
Ee, onun dışında e, C-Elysee'mizde bugünkü üç yüz birimize artı olarak neyimiz var?
Ee, direksiyona döşeme yapmışlar. Güzel tatlı olmuş. Ek bir metal bir parça koymuşlar alt kısmına.
Artı bir.
O güzel olmuş. Kol dayama yani bence her arabada şart. C-Elysee'ye koymaları güzel olmuş. Ayna kapaklarına e, parlak bir siyah piyano black mi diyorlar?
Artı iki.
O tarzda bir kapak koymuşlar.
Evet. Artı üç.
Aynen. Bir de krom nikelaj atmışlar. Bir de jant kapakları. Başka bir fazlası yok.
Artı dört, artı beş. Ya e, gömdün oğlum bizim arabaya. Arabaya bir şey kalmadı lan.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Adamlar yapmışlar yani ne yapalım.
Adamlar yapmışlar.
Aynen.
Peki e, Sercan, e, artık Citroen C-Elysee veya hani Peugeot üç yüz birden ziyade bugünkü araç, araçlarımızın hemen hemen aynı arabalar zaten bunlar.
Aynılar. Aynen.
Sadece aksesuar farkı var.
Evet.
E, kronik arızaları nelerdir? Şimdi sen biraz daha bu işin içinde olan bir adamsın.
Evet. Ya bu araçlar eee, aslında üç yüz birlerde de vardı da üç yüz birlerde bu kadar fazla değildi. Bunlar aşırı derece, derecede düşük kilometrede olmalarına rağmen sürekli motor arızası veriyorlar.
Hı hı.
Motordan garip garip sesler geliyor. Yani bunun sebebi ne bilmiyorum ama bu araçların kronik arız- arızası motor arıza yakması ve motordan e, garip garip sesler gelmesi.
Ee, onun dışında arkadaşlar hani yakıt tüketimini falan da konuşacağız demiştik. Ya zaten Citroen C-Elysee'de, Peugeot üç yüz birde aynı motoru kullanıyorlar. Daha öncesinde bir altı e, dizel motoru vardı üzer, üzerlerinde. yüz iki beygir falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Doğru mu Sercan?
yüz iki yüz beş o civarda bir şeydi.
Aynen yüz iki yüz beş beygir. E, bugünkü aracımızda üç yüz birde değil, Citroen C-Elysee'de olan motorsa yeni nesil Peugeot'larda da var. bir nokta beş dizel.
Aynen.
Hani AdBlue'lu olan modelleri.
Evet.
Ben AdBlue'yu bir türlü sevemiyorum ama
Ben de sevmiyorum, nefret ediyorum. Özellikle bunlardan nefret ediyorum çünkü bağıştan dolduruluyor.
ba- ba- bagajdan bir türlü hani Artık bir dünya uğraştırıyor size.
Bir ton şey çıkarıyorsun. Sonra doldurduk, doldururken de ayrı bir dert, sağa sola dökülüyor.
Bir, bir de yakıyor böyle beyaz beyaz pantolonu falan.
Evet. Ayakkabına döküldüyse o ayakkabı çöp. <laughs>
Abi benim bir buçuk iki milyarlık ayakkabım vardı. O AdBlue'lar yüzünden mahvoldu ayakkabı ya.
İnanırım, inanırım abi. AdBlue lanet bir şey ama artık mecbur kılıyorlar bütün dizel araçlarda.
Maalesef.
Yapacak bir şey yok.
Ya bir de
En güzeli AdBlue iptali. <laughs> Tavsiye ederim.
aracın garantisi bitmeden yaptırmayın onu arkadaşlar lütfen.
<laughs> Aynen.
Hani <laughs> tam Sercan söylüyor da yaptırmayın siz onu. Servise gidin abi. Ee, onun dışında ee, neyimiz vardı Sercan başka? Yakıt tüketimi dedik.
Yakıt tüketimi altı ileri olduğu için uzun yolda hani e, daha az yakıyor. Çünkü daha düşük devirde gidiyor. Bunların önceki serileri beş ilerileri yüksek devirde olduğu için daha fazla yakıyor. Yani yakıt tüketimi de sıfır nokta beş yüzde bir civarı değişiyor bunlara göre.
Hı hı.
Yani üç yüz birler de çok az yakıyor.
Y- y-
C elli'ler daha da az yakıyor altı ileri oldukları için.
Burada da e, ürün yerleştirmemizi yaptık. E, ben şöyle söyleyeyim, ben e, ge- geçen kış mıydı, ondan önceki kış mıydı tam hatırlamıyorum. Mazotun böyle yirmi liraya tırmandığı zamanlar, yükselmeye başladığı zamanlar, kara borsada mıydı artık bu, neredeydi bilmiyorum.
Ne, yükselmeye başladı zaman.
Ben Peugeot üç yüz bir ile bu, e, Pendik'ten yani Sabiha Gökçen'den Sivas'a gittim, Sivas şehrine. Hani e, arabayı buradan fullledik. E,
Sivas kaç kilometreydi?
ba- bakalım.
<coughs> Sivas.
Ya hemen e, Sabiha Gökçen Sivas Suşehri arası kaç kilometre?
Kaç kilometre yazalım?
Ama bin iki yüz miydi sekiz yüz müydü kaçtı ya?
dokuz yüz kilometre.
Ha, dokuz yüz kilometre doğru mu?
Evet, doğru.
Ben, ben dokuz yüz kilometrede arabayı buradan fullledim. Hani dokuz yüz kilometre yol yaptım.
Evet.
Ee, Sivas, Sivas Suşehri'ne gittiğimde araçta ne kadar yakıt vardı biliyor musun?
Yakıt var mıydı <laughs> halen? dokuz yüz kilometre. Halen yakıt vardı içinde. Çok iyi.
Arabada iki diş yani çeyrek de bu yakıt vardı.
<laughs> O iki dişte bir yüz elli kilometre yapar.
<laughs>
<laughs> üç yüz birlerde yapar.
Yani arkadaşlar hani gerçekten az yakan bir araba. Hani şehir içinde çok kullanma şeyim olmadı. Senin oldu mu?
Ya ben şehir içinde kullanıyorum ama bu araç yani e, şehir içinde de şehir dışında da e, çok kaçan az yakan araç. O yüzden hani bu araca bindiğiniz zaman yakıtı düşünmenize <laughs> gerek yok.
Ta- tam Türk işi yani, az yakar çok kaçar diyebilir miyiz yani bu araçlar için?
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani dediğimiz gibi arkadaşlar yakıt tüketimi gerçekten çok uygun bu araçlarda. Ha, Peugeot üç yüz birin bu, bugünkü aracımızın tek e- eksisi yakıtta ne var? beş ileri olduğu için bir fazlalığı var. C-Elysee'ler biraz daha az yakıyor. Neden? Çünkü altı ileri. Doğru muyuz Sercan?
Doğrudur. O da uzun yolda fark ediyor yani. Şehir içinde aynıdır büyük ihtimalle yakıt tüketimleri.
Ya karma tüketimde zaten hemen hemen aynılar. Ha, altı ileri olduğundan dolayı biraz daha rahatlatıyor arabayı.
Aynen, aynen. Tabii ki de.
Ki keza Peugeot üç yüz birin son, e, en son çıkan nesillerinde de altı ileriler var.
Altı ileri var. Aynen, aynı motora sahipler zaten.
Doğruyuz.
Evet, doğruyuz. Bak o nesilde Peugeot üç yüz bir daha iyi olabilir C L Z'de.
<laughs> Arkadaşlar ben üç yüz birciyim.
<laughs>
Sercan C-Elysee'ci. Hani po- E, bu üçüncü partımızdı.
Yapacak bir şey yok.
Birinci ve ikinci partları zaten izlediniz. Veya izlemediyseniz onları da şuradan sağdan soldan bir yerden izleyebilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sercan, montlar da aynı duruyor lan bu arada.
Evet.
Ekokar'a özel mi giyindin?
<laughs> Aynen. <laughs> EcoCarTV özel.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ha, tabii siz de alta yorum olarak ben C-Elysee'ciyim, ben Peugeot üç yüz birciyim yazabilirsiniz. Ha, biraz değişik bir konsept oldu. Ee, olsun o da. üç yüz otuz, hani üç yüz otuzuncu aboneye özel mi diyelim artık, ne <laughs> diyelim.
Değişik bir şey denemiş olduk.
Yeni, e, yeni yeni yavaş yavaş büyüyoruz.
Aynen.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hani be, burası eksik, burası fazla dediğiniz olayları da yazabilirsiniz. Ha, bu araçların bir de full paketleri var.
Full paketleri double tape geliyor full paketlerde. Çelik jant geliyor. Başka da bir şey gelmiyor. Ha, park sensörü, geri görüş kamerası.
Pa- park sensörü, ha, dijital klima.
<laughs> Evet. <laughs> Abi evet, dijital klima da geliyor.
Dijital klima da var.
Aynen.
Bunu, bunu da araya sıkıştıralım bu arada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, beğenmiyorsanız beğenmemeyi, alta yorum olarak şunu eksik söyledim, bunu fazla söyledim demeyi de unutmayın lütfen. Ee, son olarak da arkadaşlar e, neyimiz vardı? Ha, TikTok adresimiz, işte Instagram adresimiz, Facebook adresimiz, altta mail adresimiz. E, altta zaten yazıyor videonun açıklama kısmında. O, benim arabamı da çek Mahmut, gel seninle sohbet edelim, muhabbet edelim veya yakınlardaysan ortak bir yerde buluşalım derseniz de oradan bana yazabilirsiniz. İzlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Selam vermek ister misin arkadaşlara?
Kendinize dikkat edin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere.